Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Kürü mevtâkum bil hayr. Değerli kardeşlerim, bu dünya hayatından ahiret alemine göç eyleyen, şurada musallada hazır bulunan er kişileri hali hayatlarında, kemal sıfatlarında nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Dahi nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Kezalik nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Ahirete müteallik olan haklarınızı, özellikle anne baba hakkınızı, arkadaşlık haklarınızı, komşuluk haklarınızı bu evlatlarınıza helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Ben de helal ettim, helal olsun. Rabbim helalliklerimizi ve şahitliklerimizi kabul eylesin. Rabbim bu mevtaların bilerek bilmeyerek işlemiş oldukları hata ve kusurları var ise affeylesin. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin.